Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza öteleme ve yansıma konusuyla devam ediyoruz. Yine çok kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilir misiniz? Kitabımız konuya bir örnekle başlamış. Yandaki kareli kağıtta verilen şeklin D doğrusuna göre yansımasının beş birim sağa öteleme sonucundaki görüntüsünü oluşturalım demiş. Çözüm olarak da dönüşüm hareketi uygulayacağımız şekle A diyelim. A şeklinin D doğrusuna göre yansıması burada göstermiş. Tırtıklı çizgilerle çizmiş tabi bunu. B olarak adlandıralım. B olarak adlandırdığımız şeklin beş birim sağa ötelenmiş hali de C olarak adlandırıldığında son durumda A olarak nitelendiren şeklin D doğrusuna göre yansımış beş birim sağa ötelenmiş hali C şekli olur demiş. Şimdi gelelim çalışmalarımıza. Birinci çalışmamızda aşağıdaki pembe şeklin altı birim sola ötelenme sonucundaki görüntüsünün M doğrusuna göre yansımasını oluşturunuz demiş. Şimdi çocuklar normalde böyle bir şekil verilirse köşe noktalarını isimlendirelim. A, B, C, D diyelim. Bakın altı birim sola ötelenecek. Her nokta altı birim sola ötelendikten sonra da M doğrusuna göre yansıtılacak. O zaman şöyle yapalım. Bakın. A noktasını bir, iki, üç, dört, beş, altı birim sola öteleyerek A'nın ötelenmiş görüntüsü burası olur diyelim. Sonrasında da D doğrusuna göre yansıtalım. Bakın A noktası D doğrusuna üç birim uzaklıkta, M doğrusuna pardon. M doğrusunun diğer tarafında üç birim uzaklıkta aşağıda görüntüsü oluşur. Buraya da A noktasının ötelendikten sonraki yansımış görüntüsü olarak yazalım. Şimdi B noktasını aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı birim sola geldikten sonra M doğrusuna bir, iki, üç, dört birim uzaklıkta, M doğrusunun diğer tarafında dört birim uzaklığa gelip B noktasının ötelenmiş ve yansıtılmış görüntüsünün burası olduğunu işaretleyelim. Aynı şekilde D doğrusu, D noktasının bir, iki, üç, dört, beş, altı birim sola, sonrasında bakın M doğrusuna bir birim uzaklıkta, M doğrusunun bir birim diğer tarafında da görüntüsü oluşacak. Buraya da D'nin ötelendikten sonraki yansımış görüntüsü şeklinde işaret koyalım. C'yi de aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı birim sola öteledikten sonra C'nin bir birim uzaklığı var M doğrusuna. M doğrusunun diğer tarafında bir birim uzaklıkta C'nin en sonki görüntüsü oluşacak. Bunları da birleştirerek A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye, D'den de A'ya tekrar. Bu şeklin altı birim sola ötelendikten sonra M doğrusuna göre yansımış görüntüsü bu şekilde oluşur. İkinci çalışmamızda A B C üçgeninin x eksenine göre yansımasının y eksenine göre yansıma sonucunda oluşan görüntüsünün köşe noktalarının koordinatlarını bulunuz demiş. Normalde x eksenine göre yansıtırsak y'nin işaretini değiştiriyorduk. Y eksenine göre yansıtırsak x'in işaretini değiştiriyorduk. O zaman biz bu noktaların koordinatlarını bir belirleyelim. A noktasının koordinatı burada x iki iken y'si sıfır. B noktasının koordinatı x eksi ikiyi y eksi üçü gösteriyor. X ikiyi y eksi üçü gösteriyor. Ee, burada C'de x dördü gösterirken y eksi ikiyi gösteriyor. dörde eksi iki diyelim. Bir bakın x eksenine göre yansıtacağız. Sonrasında da y eksenine göre yansıtacağız. Dolayısıyla x eksenine göre yansıttığımızda y'nin işaretini değiştireceğiz. Y eksenine göre yansıttığımızda x'in işaretini değiştireceğiz. O zaman ikisinin de işaretini değiştirmiş oluyoruz. Ya da şu şekilde aşama aşama da yapabilirsiniz. X eksenine göre yansıtma diyelim. A'nın görüntüsü nerede oluşacak? Y'nin işareti değişecek. Bakın A'nın Y'de sıfır var. İşaretsiz olduğu için sıfır yine aynı şekilde kalacak. B'nin görüntüsünde Y'nin işaretini değiştireceğiz. X eksenine göre yansıttığımızda eksi üçü artı üç yapacağız. X'e dokunmuyoruz. C'nin görüntüsü de X eksenine göre yansıdığında Y'nin işareti değişecek. Eksi ikiyi artı iki yapacağız. Sonrasında bu koordinatları Y eksenine göre yansıdığında X'in işaretlerini değiştireceğiz. Yani burada artı ikiyi eksi iki yapacağız. Y'ye dokunmayacağız. B'nin yansıtılmış koordinatlarını yazarken X işaret değiştirecek. Artı iki eksi iki olacak. Y üç olacak. C'nin de yine Y eksenine göre yansıdığında buradaki dört eksi dört olacak. Y iki olacak. Bu şekilde koordinatları belirlenmiş olur. Üçüncü çalışmamızda aşağıdaki pembe şeklin D doğrusuna göre yansımasının üç birim aşağı öteleme altındaki görüntüsünü oluşturunuz demiş. Şimdi burada da şunu yapalım.
Köşeleri isimlendirelim. A, B, C diyelim. Çocuklar, A noktasının D doğrusuna göre yansıması, bakın D doğrusuna iki birim uzaklıkta, D doğrusunun diğer tarafında iki birim uzaklıkta olur. D doğrusuna göre yansıdığında. üç birim de aşağı ötelenecekse yansıdıktan sonra bir, iki, üç birim aşağıya ineriz. İşte A'nın görüntüsü burada oluşur. C'nin D doğrusuna uzaklığı bir birim. Diğer tarafta bir birim uzaklıkta e, neyi oluşacak? Yansımış görüntüsü oluşacak. üç birim de aşağıya indirirsek C'yi en son burada olacak. B'nin D, D doğrusuna olan uzaklığı üç birim. Dolayısıyla D doğrusunun diğer tarafında bir, iki, üç birim uzaklığında yansımış görüntüsü. Oradan da üç birim aşağıya ötelenmiş görüntüsü oluşacak. En son burada B'nin görüntüsü oluşmuş olacak. Bunları birleştirdiğimizde bu şeklin D doğrusuna göre yansıyıp üç birim aşağıya ötelenmiş halini çizmiş oluruz. Dördüncü çalışmamızda D E F üçgeninin y eksenine göre yansımasının x eksenine göre yansıma altındaki görüntüsünün köşe noktalarının koordinatlarını bulunuz demiş. Yine aynı şeyi yapalım. Bu sefer direkt yapalım. Yani y eksenine göre yansıtacaksak x'in değeri değişi, x'in işareti değişecek. X eksenine göre yansıtırsak y'nin işareti değişecek. Yani biz burada D E F üçgeninin koordinatlarını bulacağız köşelerinin. X'in y'nin işaretlerini değiştirip x eksenine göre yansımasının y eksenine göre yansımış halini, koordinatlarını bulmuş olacağız. Öncelikle D'nin koordinatlarını belirleyelim. D'nin x eksi iki, y sıfır, E'nin x eksi dört, y eksi iki, F'nin de x eksi bir, y eksi dördü gösteriyor. Şimdi en son bu yansımalar sonucundaki koordinatları yazalım. Çocuklar, burada D'nin x eksenine göre yansıdıktan sonra y eksenine göre ya da fark etmez, y eksenine göre yansıdıktan sonra x eksenine göre yansımış koordinatları x'in ve y'nin işareti değişecek. Yani eksi ikiyi artı iki yapacağız. E, y'si sıfır, o zaman işareti olmadığı için yine sıfır olarak kalacak. E noktasının işaretleri değişecek x'in ve y'nin. Eksi dört artı dört olacak. Eksi iki de artı iki olacak. F noktasının ise Y eksenine göre yansımasının x eksenine göre yansıması sonucundaki koordinatları bire dört olacak. Hem x'in hem de y'nin işaretleri değişecek. Bu şekilde koordinatlar belirlenir. Tabii bu koordinatları koordinat sisteminde belirleyip birleştirdiğimizde de o şeklin x eksenine ve y eksenine göre yansımış görüntüsünü çizmiş oluruz. Koordinat sisteminde verilen pembe şekillere belirtilen ardışık dönüşüm hareketlerini uygulayınız demiş. Burada şeklin üç birim sağa öteleme sonucundaki görüntüsünün iki birim aşağı öteleme sonucundaki görüntüsünü oluşturalım. Şimdi buna da yine aynı şekilde A, B, C diyelim köşelerine. A'yı üç birim sağa, bir, iki, üç birim sağa öteledikten sonra iki birim de aşağıya öteleyelim. bir, iki. İşte A'nın görüntüsü tam burada oluşacak. B'yi de yine bir, iki, üç birim sağa, bir, iki birim aşağıya ötelediğimizde B'nin görüntüsü burada oluşacak. C'yi bir, iki, üç birim sağa, bir, iki birim aşağıya ötelediğimizde C'nin görüntüsü de burada oluşacak. Hemen birleştirelim bunları. Şeklin üç birim sağa, sonra da iki birim aşağıya ötelenmiş hali budur. Görüntüsü. Diğer bir çalışmamız şeklin y eksenine göre yansımasının beş birim yukarı öteleme sonucundaki görüntüsü demiş. Burada da yine köşelere isimler verelim. A, B, C, D köşesi, E köşesi, F köşesi, burası da G köşesi. Şimdi öncelikle y eksenine göre yansıtıp beş birim yukarı öteleyeceğiz. Çocuklar, A noktasının y eksenine uzaklığı bir, iki, üç, dört birim. Dolayısıyla A noktasının görüntüsü yansıdığında y eksenine göre dört birim sağ tarafta oluşacak. Burada oluşacak. Sonra beş birim de yukarı çıkacak. bir, iki, üç, dört, beş birim de yukarı çıkacak. A noktasının en son görüntüsü burada olacak. Yansıdıktan ve ötelendikten sonraki görüntüsü. B'nin y eksenine göre yansıması iki birim uzaklıkta y eksenine B noktası. Dolayısıyla sağ tarafta, diğer tarafta yani iki birim uzaklıkta olacak. Buradan da beş birim ötelenecekse yukarıya, yukarıya çıkacak. Burası da B'nin görüntüsü olacak. Yine yani bunları belirledikten sonra işte diğer köşelere bu şekle göre gidilebilir. Ancak en garantisi hepsine aynı hareket uygulamaktır. Mesela G noktasının bir, iki, üç, dört birim uzaklığı var y eksenine. Diğer tarafta dört birim uzaklığa geldiğimizde buraya yansımış olacak y eksenine göre. Buradan da beş birim yukarıya çıktığımızda y eksenine göre yansıdıktan sonra beş birim yukarıya ötelenmiş hali görüntüsü oluşacak. Buraya da G diyelim.
G'nin görüntüsü. Peki şimdi F'ye gelelim. F'nin y eksenine uzaklığı üç birim. Diğer tarafta üç birim uzaklıkta olacak yansımış görüntüsü. Buradan da beş birim yukarıya çıktığımızda burada da F'nin görüntüsü oluşacak. Bu arada bu şeklin köşe koordinatlarını bulup ondan sonra işte koordinatlar üzerinde de yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Onu da unutmayalım. Mesela E noktasının koordinatlarını yazayım buraya. E noktası x eksi üçü gösteriyor. Y de eksi dördü gösteriyor. Bakın burada. X eksi üç, Y de eksi dört. Biz bunu y eksenine göre yansıtırsak x'in işareti değişir. Yani üçe eksi dört olur. beş birim yukarı ötelersek ne olur? Y, y değerine eksi dörde yukarı ötelediğimiz için beş ekleriz. Artı birde görüntüsü oluşur. Yani üçe artı bir noktasında görüntüsü oluşur. E o zaman biz bu E noktasının görüntüsünü üçe birde, burası x'in üç, y'nin bir olduğu noktada göreceğiz. En son burası da E noktasının görüntüsü. Şimdi D noktası bir, iki birim var y eksenine uzaklığı. Diğer tarafta iki birim uzaklıkta yansıması olacak. bir, iki, üç, dört, beş birim de yukarı ötelediğimizde D noktasının görüntüsü burası olacak. C noktası bir birim uzaklıkta y eksenine, diğer tarafta bir birim uzaklıkta görüntüsü oluşacak. beş birim de yukarıya ötelediğimizde burada da C noktasının görüntüsü oluşacak. Şimdi bunları birleştirelim. A'dan, A'nın görüntüsünden B'nin görüntüsüne, B'den C'ye, C'den D'ye, D'den E'ye, E'den F'ye, F'den G'ye, G'den de tekrar A'ya geldiğimizde bu şeklin Y eksenine göre yansımış ve beş birim yukarı ötelenmiş görüntüsünü bu şekilde oluştururuz. Diğer bir çalışmamızda şeklin x eksenine göre yansımasının y eksenine göre yansıma sonucundaki görüntüsünü çizin demiş. Burada yine köşelere A, B, C, D diyelim. Çocuklar koordinatlarını belirleyelim. Şimdi A'nın koordinatı x iki, y sıfır. B'nin koordinatı x dört, y sıfır. C noktasının koordinatlarında x dördü y eksi üçü gösteriyor. D'nin koordinatı da x üç, y eksi üç.
Şimdi bunu x eksenine göre yansıtıp y eksenine göre yansıttığımızda ne olur? X eksenine göre yansıttığımızda y'nin işareti değişir, y değerlerinin. Y eksenine göre yansıttığımızda da x değerlerinin işareti değişir. Dolayısıyla bu koordinatların ikisinin de işareti değişir. Şuraya yazalım. A'nın görüntüsü. X'in işareti değişir, eksi iki olur. sıfır işaretsiz olduğu için sıfır olarak yazılır. B'nin görüntüsü. X'in işareti değişir, eksi dört olur. sıfır işaretsiz olduğu için y aynen yazılır. C'nin görüntüsü. X'in işareti değişir, dört eksi dört olur. Y'nin işareti değişir, eksi üç artı üç olur. D'nin görüntüsünde de X'in işareti değişir, artı üç eksi üç olur. X eksenine göre yansıyıp sonra da Y eksenine göre yansıdığında Y'nin de işareti değişir, artı üç olur. Bu noktaları eksi ikiye sıfır neresi? Eksi ikiye sıfır burası. A noktasının görüntüsü. Eksi dörde sıfır burası. B noktasının görüntüsü. C'nin görüntüsü eksi dörde artı üç. Eksi dörde artı üç şu şekilde burası. D'nin görüntüsü de eksi üçe artı üç. Eksi üçe artı üç de burası. Şimdi bunları birleştirelim. C'den D'ye biraz belirgin yapalım. C'den D'ye, D'den B'nin görüntüsü, B'den A, A, C, D'den A'ya, A'dan B'ye, B'den de tekrar C'ye geldiğimizde ne oldu? Bu şeklin X eksenine göre yansımasının Y eksenine göre yansıması çizilmiş oldu. Diğer bir çalışmamızda şeklin X eksenine göre yansımasının iki birim sola öteleme sonucundaki görüntüsünü çiziniz demiş. Yine aynı şekilde burada da köşelere harfler yazalım ve sonrasında koordinatlarını belirleyelim. Bakın A'nın koordinatları x iki y sıfır, B'nin koordinatı x dört y eksi bir, C'nin koordinatı x beşi gösteriyor, y eksi üç, D'nin koordinatlarında x bir y eksi üç. Çocuklar bu koordinatları biz x eksenine göre yansıtırsak y değerlerinin işareti değişecek. Yani şöyle yapalım. X eksenine göre yansıma, ikiye sıfır noktasında y'nin işareti değişecek ancak burada y sıfır olduğu için işareti yok. Dolayısıyla A'nın x eksenine göre yansımış görüntüsü ikiye sıfırda oluşacak. B'nin görüntüsü, şu yanına yazacağım B'nin görüntüsünü. X eksenine göre yansıdığında y değeri işaret değiştirecek. Yani x dört y bir olacak. E, C'nin görüntüsü de x eksenine göre yansıdığında işareti y'nin değişecek. beşe üç olacak. D'nin görüntüsü ise y işaret değiştirirse bire üç olacak. Tabi bu değiştir, yansıdıktan sonra da iki birim sola ötelenecek. Bakın A iki birim sola ötelendiğinde x değeri, yani bir koordinatı verilen bir nokta iki birim sola ötelendiğinde x değeri, hani sağa sola ötelendiğinde x değerlerini değiştiriyorduk. Sağa ötelenirse artırıyorduk, sola ötelenirse eksiltiyorduk. iki birim sola ötelediğimizde x değeri A'nın ikiden iki çıkar sıfır olacak. Y'si zaten sıfır. B'nin x'ini iki birim azaltırsak dörtten ikiye düşüreceğiz. B'nin görüntüsü ise ikiye bir olacak. C'de yine x değeri beş. iki birim sola ötelersek x'i iki azaltacağız. C'nin görüntüsü ise üçe, y'si aynen kalıyor zaten. üçe üç noktasında oluşacak. D'nin de x bileşeni iki azaltılacak. Burada bir var. iki azaltırsak eksi bir olur. Y'si de üç olacak. İşte bu en son x eksenine göre yansıyıp y e, x eksenine göre yansıyıp iki birim sola ötelendikten sonraki görüntüsü bu koordinatlarda olacak bu noktaların. Şimdi o noktaları belirleyelim. A sıfıra sıfır. Yani orijin. Burada A noktasının görüntüsü. B ikiye bir. Çocuklar x iki, y bir burası. B'nin görüntüsü burada oluşacak. C üçe üç, x üç, y üç burası. C'nin görüntüsü. D de eksi bire üç. X eksi bir, Y eksi, Y üç burası. D'nin de burada görüntüsü oluşacak. Şimdi bunları birleştirelim. A'dan A buradaydı. B burada. A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye, D'den de tekrar A'ya bu şekilde çizdiğimizde şeklin x eksenine göre yansıyıp iki birim sola ötelenmiş görüntüsünü çizmiş oluruz. Evet, bu konumuz da burada bitti. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.